Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Özge Yağız ve Gökberk Demirci videosuyla birlikteyiz. Videomuza geçmeden önce eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, like etmeyi ve bildirim butonunu basmayı unutmayın. Böylece yeni videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Arkadaşlar, bugün sizlerle Gökberk Demirci ve Özge Yağız aşkından yepyeni muhteşem kareleri paylaşıyoruz. Çiftimizin göz okşayan fotolarını sizler için yepyeni bir video haline getirdik. Umarım siz de hazırladığımız videomuzu beğenirsiniz arkadaşlar. Eğer videomuzu beğendiyseniz destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızın devamının gelmesini istiyorsanız like edin ve bildirim butonunu basmayı unutmayın. İyi seyirler arkadaşlar. Bizden bu kadar. Hoşça kalın.